yedi Ekim iki bin yirmi beşte saat altı kırk yedide Ankara saatine göre altı kırk yedide bir Koç dolunayımız gerçekleşiyor. Yükselenimiz terazi. Şimdi dolunayın e, genel temada e, güzel bir açısı yok. E, dolayısıyla şimdi e, çok fazla fedakarlık etmek de doğru değil burada. Yani Güneş Koç burcunda yüceldiği için Terazi burcunda düşecektir. E, Güneş Terazi burcunda düşük bir pozisyondadır. E, ve dolayısıyla Terazi burcu hayır diyemeyen de bir burçtur. E, çok fazla fedakarlık yapıp kendinden feda edenler, hayır diyemediği için bir şeyleri yapmak zorunda hissedenler de burada e, aşağı çekilenler olacak. Ve haksızlığa uğramak diye bir şey de vardır bakın. Terazi de hak, hukuk, adaletten bahseder. Burada aynı zamanda bir haksızlık da söz konusu. Şimdi Koç da e, bu haksızlığa e, sessiz kalacak bir burç değildir. Koç burcu da düşünmeden hareket eden, işte çocukça tavırlar sergileyebilen, işte ani fevri hareket edebilen, kavga edebilen, çok dürüst dediğim dedik bir burç, yani inatçı bir burç. Dolayısıyla burada inat da edebilirsiniz konularla, yaşadığınız konularla alakalı. Bir yedi aksında ilişkileri tamamen e, mercek altına alıyor bu. Aynı zamanda e, M C ile de T kareye dönüşüyor. Dolayısıyla hani böyle çözülmesi gereken e, ciddi problemler var burada. E, hani kimseyle mahkemelik olmamaya dikkat edin. Ama merak etmeyin, yani bir haksızlık vesaire gibi bir durum varsa şu an yaşadığınız, bu konuyla alakalı bir çözüm gelecek. Ama nerede çözüm gelecek? Şimdi çok fazla fedakarlık etmek doğru değil. Ee, çok fazla fevri hareket etmek de doğru değil. Burada ne yapacağız? Burada biraz daha dinleneceğiz. Yani e, ve ilahi adalete güveneceğiz. Neden? Kuzey Ay düğüm balıkta. Bunun dışında Kuzey Ay düğüm balık dışında e, bize destek veren açılar ne? Yani Jüpiter, Satürn açısı. Yani şimdi burada aslında e, Jüpiter ve Satürn, Jüpiter Yengeç'te yüceldiği bir pozisyonda onuncu evde ve e, burada iş hayatınızdan, e, ondan sonra çalışma günlük rutinlerle alakalı konulardan destek alabilirsiniz. Yani Satürn balıkta, Kuzey Ay düğüm de balıkta. Şimdi sen hak, hukuk, adaleti kendin içinde arıyorsun. Hayatındaki başka kişiler için de arıyorsun. Ee, burada şuna dikkat etmeniz lazım. Ee, her şeyin en merhametlisi Allah, işte e, senden daha adaletli bir Allah var yukarıda. Hani şimdi ilahi adaletten bahsediyoruz. Satürn de burada. Dolayısıyla Allah'tan daha adaletli olamazsın. Allah'tan daha merhametli olamazsın. Ee, yani şimdi burada sana sunulan bir e, sistem var. Yani şu anda böyle ama bununla alakalı bir ödül geliyordur sana. Yani bunu yaşamanda mutlaka bir hayır vardır. Ve bunun devamında e, adalet sistemine baktığın zaman ilahi adaletin sana getireceği çok daha büyük sürprizler olabilir. Kuzey Ay düğüm balık için söylüyorum bunu ve Satürn balık için de söylüyorum. Burada tutulmalardan da çıktık şu anda. Şimdi şöyle bir e, sayfamız var bizim, tamam mı? Hayal ettiğimiz, planladığımız, yani şu anda planladığınız hiçbir şey olmayacak yani ya da e, zor olacak. Ya bununla alakalı işte ödüller alabilirsiniz. Evet, yani çaba göstermek önemli. Ama şimdi şöyle de bir konu var. Şimdi şöyle bir sayfamız var, tamam mı? Bizim hayal ettiğimiz yer E, bunu şurası, yani şöyle bir şey hayal ettik kendimize. İşte böyle bir yer hayal ettik. Burada tatile çıkmayı hayal ettik. İşte çocuğumuzla güzel vakit geçirmeyi hayal ettik. Ya da bir araba, bir ev hayal ettik. Hayaliniz neyse hayalinizdeki aşkı yaşamayı hayal ettiniz. Sizin hayal ettiğiniz yer burası. Ama kaderin size sunduğu şöyle, yani şöyle büyük bir alan var. Yani aslında burası değil de, yani sizin şu hayal ettiğiniz yer değil de şurasının olma ihtimali var. O yüzden hiçbir şeyi şu anda takıntı haline getirmeyin. Evet, planlarınız için çaba gösterin. Çünkü bunun çok büyük bir ödülü var. Yani <clears throat> sizin hayal ettiğinizden çok daha güzel bir ödülü var. Buna inanarak hareket ederseniz çok daha iyi olacak. Şimdi e, bunun dışında Jüpiter'den de destek alıyor dedik. Yani böyle bu zamana kadar hiç görmediğiniz desteği görebilirsiniz. E, bu zamana kadar hiç karşılaşmadığınız fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani hani e, hiç umulmadık çözüm yöntemleri bulabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlar elde edebilirsiniz. Yani çok güzel bir aşk yaşayabilirsiniz. Çünkü e, burada Juno Neptün trinesi de var. Artık Juno da Yay burcuna geçti. Dolayısıyla hayatınızdaki e, kişilerle beraber daha böyle e, eğlenceli, keyifli vakit geçirebileceğiniz, gezip tozabileceğiniz bir dönemi de anlatır Juno. Burada e, Juno Neptün açısıyla beraber hayalinizdeki aşka da kavuşabilirsiniz, ilişkiye de başlayabilirsiniz. Şimdi yine ay düğümleri altı on ikide, Satürn de altıda, dolayısıyla hasta olmamaya dikkat edin. Şu anda iş yeriyle alakalı, günlük rutinlerle alakalı çok yorulduğunuz bir dönemi anlatır. Yani birçok kişinin iş yeriyle alakalı problemler de söz konusu olabilir. Ee, bazı iş yerleri bu zamana kadar zaten ay düğümleri tutulmalarında, yani Başak Burcu'ndaki e, güneş tutulmasıyla beraber ya da e, Balık Burcu'ndaki ay tutulmasıyla beraber bazı e, iş yerlerinin kapatılması, işte hastanelerin kapatılması ya da e, dengenin tamamen değişmesi gibi konular vardı. Burada da e, yine hani bir kayıptan bahsedebilir. Yani burada e, dediğim gibi Venüs ve Güney Ay düğümle beraber e, bir kayıp, geçmişten gelen bir ilişki ama bu ilişkinin e, manipülatif tavırları da söz konusu olabilir. Plüto-Uranüs açısı hala devam ediyor. Bu dördüncü ev ve sekizinci ev konularıyla alakalı bir e, yerde çıkmış. Yani bu ne demek? Ev almak, borçları ödemek, yani sekizinci ev krizler, krediler, borçlar, faizler, işte nafaka gündemleri ya da e, hani burada ameliyatlarla alakalı problemler de söz konusu olabilir. Yani şu anda maddi olarak bakın birkaç gün öncesinde kaybettiğiniz şeylerle alakalı sekizinci evde e, kredilerle ve borçlarla alakalı güzel bir destek görebilirsiniz. Çok güçlü yerlerden destek görebilirsiniz. Beklemediğiniz fırsatlar elde edebilirsiniz. <clears throat> Bunun dışında e, asıl değinmem gereken konu burada Merkür Plüto kare, Merkür Lilith Mars kavuşum. Yani şu anda dikkat etmeniz gereken şey e, eril figürlerden gelebilecek e, ve Akrep burcunda olduğu için e, burada parayla alakalı, yani çünkü akrep e, kredi, borsa, işte e, yatırımlar, e, faizler, borçlarla alakalı bir konu. Burada Lilith de var yani. E, buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dolandırılabilirsiniz. Yani parayla alakalı bir de Güney Ay düğümü Venüs kavuşumdayken aman e, maddi kaynaklarınıza dikkat edin demek zorundayım. Bunun dışında Mars zaten ikinci evde çıkmış. Bu da çok fazla harcama yaptığınızı gösterir. E, ve bununla alakalı da kendinizi bir düzene sokmak zorundasınız. Yani oturun bir düşünün. E, zaten Koç dolunay olduğu için çok her şey çok hızlı gelişecek. Öncü burçlarda olan e, yeni ay ve dolunaylar çok e, etkisini hızlı gösterir. Ama yine e, saman alevi demiştik ya Koç burcuna. Saman alevi gibi hızlı bir şekilde de e, konu kapanır. Dolayısıyla e, bir e, gereksiz borç yaptıysanız kendinize ya da beklemediğiniz borçlar e, geldiyse size Uranüs Plüto açısıyla beraber de bu konuyla alakalı beklemediğiniz fırsatlar elde edebilirsiniz ama dikkat edin. Yani burada e, kandırılma, dolandırılma, e, aldatılma maalesef e, bu tarz şeylere de gelebilirsiniz. Merkür Plüto ile beraber zaten yani şu açı manipülasyon daniskası. Yani gökyüzünde ciddi bir manipülasyon var. Ve hani e, haksızlık var, manipülasyon var ve buna e, kayıtsız kalamayacak bir Koç dolunayından bahsediyoruz. Yani ortalık ciddi anlamda gergin ve kasvetli olması lazım şu anda. E, öyle de olabilir. Yani ortalık ciddi anlamda gergin ve kasvetli olabilir. O yüzden hani şöyle bir e, olaylar çok hızlı gelişeceği için bu olaylar gelişirken bir adım geriye atıp biraz dinlenmek e, ve olayların e, gözlemini yapmak, e, olayların analizini yapmak ve doğru karar almak için e, biraz geri çekilip dinlenmek iyi gelecektir. Onun haricinde zaten birkaç gün öncesinde Merkür Şiron karşıtlığı da olacağı için e, burada yara alacağınız ya da e, yara aldığınız konularda gündeme gelebilir. Ya da daha önce yara almışsınızdır, bu konuyu e, konuşursunuz ve bir daha bu konuyu yaşamamak üzere bu konuyu kapatırsınız. Ya da yara verici konuşmalar yapılır ve bir daha e, geri gelmemek üzere ya yeter bitti diyebilirsiniz. Ya da birilerinin size böyle söylemesi gibi konular söz konusu. Ama burada hani sizi yemliyordur ya da sizi kandırmaya çalışıyordur, sizi manipüle etmeye çalışıyordur. Aman manipülasyona dikkat diyeceğim. Parayla ilgili konularda da dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Onun haricinde Jüpiter Yengeç ve e, Jüpiter Satürn açısı ile beraber e, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Beklemediğiniz, yani hani şey var ya, e, bu bana yardım edebilir mi diye baktıkların değil de Allah sana kimi yardımcı gönderirse şu anda size o yardım edecek. E, hiç beklemediğiniz kişilerden yardım ve destek görebilirsiniz bu e, dolunayda. Umarım herkes için çok hayırlı e, olur. Burada bazı kurtarıcılar da e, karşımıza çıkacaklar ve bunu yapabilenler daha aklı selim hareket edebilenler olacak.
Siz de bu yaşadıklarınızla alakalı biraz dinlenip geri çekilip düşünerek hareket ederseniz daha iyi olacak. yedi Ekim akşamı da yine size birileriyle görüşmek, konuşmak, işte iletişimde kalmak ya da bir şeyler için karar almak çok doğru değil. Yani çünkü yara alacağınız bazı gelişmeler yaşanabilir. Yani mümkün mertebe yalnız olmaya dikkat edin. Bireysel hareket edin. Burada biraz e, yaralı kuş gibi hissedebilirsiniz. Küçük bir e, çocuk gibi de hissedebilirsiniz. Sonra etkisi zaten sekiz Ekim'e başlarken de Ay Plüto karesiyle başlıyoruz. E, bu da yine yalnız kalmak istemek veya yalnızlığa mahkum edilmiş e, olmak gibi konuları da gündeme getirebilir. E, biraz sert açılarla günü devam ettireceğiz. sekiz Ekim'de yine bu anlamda sıkıntılı. Ay Mars karşıtlığı, Ay Merkür karşıtlığı. Zaten Ay Plüto kare, sonra Merkür karşıtlığı, Lilith karşıtlığı ve Mars karşıtlığıyla devam ediyor. dokuz Ekim'e kadar e, diyeyim ben size. yedi ve sekiz Ekim e, özellikle bizim için önemli. E, biraz daha problemli, öyle söyleyeyim. E, dokuz Ekim'e karar, kadar da e, biraz daha dikkat ederseniz sizin için çok daha güzel olacak diyebilirim.
Dolunay sürecinin hepinizin hayrına olmasını diliyorum.